Platform tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'la devam ediyoruz efendim. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ekonomik görünüme ilişkin tahminlerinde revizyona gitti. OECD Türkiye'nin büyüme ve enflasyon beklentilerini ise yükseltti. Raporda sıkı finansal koşullara rağmen enflasyonun yüksek seyrettiğinin de altı çizildi.
OECD küresel ve Türkiye beklentilerini içeren bir rapor paylaştı. Rapora göre Türkiye ekonomisinin 2024'te %2,9 büyüyeceğini tahmin eden OECD bu tahminini %3,4 olarak güncelledi. 2025 büyüme tahminini ise %3,2 olarak korudu. OECD'nin Türkiye enflasyonu beklentilerinde de yukarı yönlü revize getirildi. OECD, Türkiye'de 2024'te ortalama enflasyonun %55,5, 2025'te de %28,9 olacağını açıkladı. Örgüt çekirdek enflasyonun ise 2024-2025'te ortalama %57,5 ve %28,7 olacağını öngördü. Raporda sıkı finansal koşulların hane halkı harcamalarına etki edeceği belirtilirken buna rağmen enflasyonun yüksek seyrettiğinin altı çizildi. OECD büyümenin daha dirençli hale gelmesi ve enflasyonun birçok ülkede önceden beklenenden daha hızlı soğuması nedeniyle dünyanın ekonomik görünümünün iyileştiğini belirtti. Öte yandan örgüt 2024 küresel büyüme tahminini %2,9'dan %3,1'e çıkardı. Raporda büyümenin daha dirençli hale gelmesi ve enflasyonun birçok ülkede önceden beklenenden daha hızlı soğuması nedeniyle dünyanın ekonomik görünümünün iyileştiği kaydedildi.
İnfo Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdürü Yusuf Doğan'la birlikteyiz. Telefon attığımızda kendisi. Yusuf Bey hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi sözü hemen Powell'dan açalım. Siz açıklamada soru cevap bölümünde hangi mesajın önemli olduğunu düşünüyorsunuz? Hangi mesajları cımbızlarsınız genel açıklamalar bütününden?
Evet, aslında piyasaların beklendiği üzere faizler %2 enflasyon hedefinden dolayı 5.25-5.50 aralığında sabit bırakıldı. Bu tarafta özellikle Fed'in yaptığı şu taraf açıklama çok önemli. Özellikle yetkililerin yaptığı politik açıklamasında son aylarda komitenin %2'lik enflasyon hedefine doğru daha fazla ilerleme kaydedilmedi tarafı bir itiraf niteliğinde diyebilirim. Çünkü daha önce Powell da bu konuda enflasyonda aşağı yönlü ivmenin momentumunun yavaşladığını söylemişti. Bundan dolayı da biz faiz indirim senaryosunun aslında baz senaryodan çıktığını bir miktar o tarafta anlamıştık. Yine Özellikle komite enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde %2'ye doğru ilerlediğine dair daha fazla güven kazanana kadar hedef aralığını, yani faizleri düşürmenin uygun olacağını düşünmemektedir açıklaması da net bir şekilde aslında FOMC'nin, Fed'in faizleri %2'lik hedefe enflasyon gelmeden düşürmeye çok da niyetli olmadığı göstermesi açısından oldukça önemli. Bir de elbette bilanço küçültme programında da değişiklikler yapıldı. Bu bağlamda 1 Haziran'dan itibaren Fed'in bilançosundaki hazine tahvillerini aylık bazda 60 milyar dolardan 25 milyar dolara düşürme hızını yavaşlatacak ve ipoteğe dayalı menkul kıymetleri de aylık 35 milyar dolar azaltma sınırını koruyacağını öğrendik. Yani bu tarafta bilançolarında da bir küçülme durumu var. Bunun da aslında ana nedenlerinden bir tanesi federal gelir ve gider arasındaki spread'in muazzam seviyede açık hale gelmesi. Bu da aslında Amerikan ekonomisinin en büyük makroekonomik risklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu bütçe bilanço küçültme programındaki değişikliğin ana sebeplerinden bir tanesi de bu diyebilirim. Çünkü son GDP datasında 1.6 gelmişti hatırlanacağı üzere. Şu kalem özellikle dikkat çekti. Kamu harcamalarında 2 yıl sonra ilk kez bir azalma gözlemledik. Çünkü bu tarafta federal harcama ve federal gelir arasındaki farkın özellikle bu seviyede devam etmesi durumunda 2025'ten itibaren sürdürülemeyecek noktaya geleceğine dair raporlar ve FOMC metriklerini okumuştuk. Dolayısıyla bu tarafta kamu tarafında harcamaların düşürülmesi ve bilançonun da küçültüp aslında mevcut yüksek rekor faiz seviyelerinde bütçe üzerindeki finansman faiz yükünde azaltılması çok net bir şekilde hedefleniyor. Yine sınırı aşan ana para ödemeleri hazine tahvillerine yeniden yatırılacaktır. Karar çıktı. Bu karar neticesinde aslında Fed fon oranındaki değişikliklere en duyarlı olan 2 yıllık tahvil faizlerinde 11 baz puanlık bir geri çekilme yaşadık. 10 yıllıklarda ise 9 baz puanlık bir gerileme yaşadık. Dolayısıyla ABD hazine tahvil piyasasında da çok volatil bir gün geçirdik diyebiliriz. Yine bilanço küçültme hızını azaltma kararı aslında şu açıdan da önemli. Özellikle 2019'da piyasaları alt üst eden finansal piyasaların işleyişindeki herhangi bir aksamadan kaçınmak istemesi nedeniyle de alındı FOMC tarafında. Dolayısıyla bu tarafta yine FED bilanço tablosunun faiz oranlarını belirlemekten ayrı olduğunu da söyledi. Yani bu tarafta bilanço küçültme ile faiz tarafını iki ayrı konu olarak değerlendirdiklerini de net bir şekilde söylediler. Buradan da aslında biz şunu anlıyoruz ki Fed'in mevcut bütçesi özellikle 2025 sonrasında bu şekilde girilirse 2030'a kadarlık süreçte sürdürülemeyecek bir gelir gider dengesizliğine neden olma durumu var. Aslında bu bağlamda da FOMC üyeleri proaktif davranarak bu makroekonomik riski bertaraf edebilmek maksadıyla bu bilanço küçültme hamlesinde yaptıklarını söyleyebilirim. Elbette burada şuna da değinmek lazım. Biliyorsunuz Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan ve değişken gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen çekirdek kişisel tüketim harcamaları endeksine baktığımızda Mart ayında yıllık bazda %2.8 oranında artmıştı. Bu aslında Şubat ayında görülen yıllık artışın bir miktar 0.10 baz puan yüksekti ve yine bu enflasyon dataları okuması neticesinde çekirdek PC'nin 3 aylık yıllıklandırılmış değeri de %4.4'e yükseldi. Şimdi bunların hepsine baktığımızda aslında Fed'in faiz indirim yapma ihtimali aslında 2024 yılı içinde iyiden iyiye azaldı diyebilirim. Çünkü zımni olasılıklara da baktığımızda özellikle artık 2024'te faiz indirim senaryosu baz senaryo olmaktan çıktı diyebilirim. Hatta şunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. 2025 yılının ilk çeyreğinde bile %90 üzerinde artık faiz indirim istatistiği kalmadı. Yani 19 Mart 2025'te bile maksimum zımni olasılık %80 faiz indirimi konusunda. Dolayısıyla bu tarafta artık faiz indirimi yapılırsa 2024 yılında bunun iki nedenle yapılma ihtimali çok yüksek. Birincisi az önce bahsettiğim aslında federal gelir gider arasındaki dengesizlik. Burada faiz yükünü bütçe üstünden atmak. Bir diğer konu da aslında Amerika'da özellikle özel sektör şirket yöneticilerinin, tepe yöneticilerinin Fed tarafına sermayenin marjinal etkinliğinin piyasa faizlerindeki yükseliş nedeniyle negatif etkilenmesi ve dolayısıyla da finansman kabiliyetlerinin düşmesi eleştirilerini sürekli olarak dile getirmeleri. Dolayısıyla bu iki amaçla olursa bir faiz indirimi olabilir. O da 2024'ün son çeyreğinde. Zira diğer türlü Fed'in ana hedefi olan enflasyonu %2'ye düşürme konusunda bir yol alınamadığı, hatta momentumunun yavaşladığını çok net bir şekilde gözlemliyoruz. Bu elbette FOMC üyelerinden de geliyor. Bir ilginç bilgi de vereyim şöyle. Aslında çoğu zaman FOMC toplantılarından sonra, faiz kararlarından sonra ABD'de rate efektif farkının değiştiğini gözlemliyorduk. Ancak uzun bir süre sonra ilk kez bir FOMC toplantısından sonra ABD'de rate efektif farkının değişmediğini gözlemledik. Bu da şu anda eksi 5.5 baz puan civarında seyrediyor. Burada minimum 4.5 baz puanı görmüştük önceki dönemlerde. Ancak dünkü toplantıdan sonra rate efektif farkında da 5.5 baz puan bir çıpalanma görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir oy hakkı olan FOMC üyesinin şahin bir açıklamasına denk gelmediğim sürece rate efektif farkında bu seviyede kalacağını aslında öngörmek çok da uzak bir davranış biçimi olmayabilir.
Şimdi Başkan Powell da özellikle verilere işaret edince gözler tarım dışı istihdam verisine çevrildi. Aslında zaten öyleydi. Tarım dışı istihdam her zaman kritik bir veridir ABD adına baktığımızda ama alacağımız bu son veri bir miktar daha önemli hale geldi böylece. Aynı zamanda biz yayına girmeden hemen önce de Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşı başvurularını karşıladık. Beklentilerin altında kaldı. Beklentiler yanılmıyorsam 211 bin seviyesindeydi ama 208 bin kadar geldi işsizlik maaşı başvuruları. Aslında uzunca bir süre istihdam piyasası istisnasız güçlü kaldığının sinyalini verirken sadece son aylarda çok böyle minimal artık hareket etmeye başladı. Ne beklersiniz tarım dışı istihdamdan? Yarın bize ne sinyal verecek?
Sizin de söylediğiniz gibi bugünkü data aslında 212 beklenirken önceki data setine paralel olarak 208 bin civarında geldi. Aslında burada şuna odaklanmak gerekli. Uzun bir süredir ben aslında şunu dile getiriyorum. ABD'de özel sektör tarafında yoğun işten çıkartmalar gözlemliyoruz. Ancak kamu tarafındaki işe alımlarla birlikte bunun çok net bir şekilde kompanse edildiğini izledik. Bu bağlamda da aslında federal bütçedeki gider kısmının da arttığını gözlemlemiştik. Şimdi artık bunun sürdürülemeyecek bir noktaya gelmesi beklentisinden dolayı aslında kamu harcamalarında düşüş oldu. Bunun da ileriki dönemlerde aslında özellikle istihdam piyasasında kamu alımlarının azaltılmasıyla beraber istihdam piyasasında bir miktar negatif sinyaller alma ihtimalimizi güçlendirdiğini söyleyebilirim. Çünkü şu anki data seti hala aslında ilk çeyrekten gelen data setleriyle birlikte güçleniyor. Dolayısıyla bu tarafta kamu harcamalarının azalması özellikle istihdam piyasasındaki negatif sinyalleri arttırması bağlamında önemli. Çünkü konuşmanın başında söylediğim gibi özellikle üretim yapan şirketler finansmana erişim noktasında maliyetlenme kısmındaki negatif senaryodan dolayı aslında üretim ve istihdam tarafında sıkıntı çekmekteydiler. Hatta çoğu şirkette, büyük şirketler bu tarafta işten çıkarmalar yapmıştı. En son büyük oyunculardan Tesla'yı takip ettik. Global çalışanların yaklaşık %10'unun işten çıkarttığı haberleri gelmişti. Bir dışarıya sızan şirket içi e-mail sonrasında. Burada aslında Fed'in ana stratejisi şuydu. Kamu tarafında işe alımlarla istihdam tarafını destekleyerek aslında piyasalara şu mesajı vermeye çalışıyorlardı.
Bakın istihdam piyasası güçlü, dolayısıyla resesyon riski yok. Bu bağlamda da enflasyon %2'ye düşene kadar faiz oranları yüksek seviyelerde kalabilir. Ancak makroekonomik dataların gereği sonucuna baktığımızda bir taraftan pozitif etki yaratırken diğer taraftan negatif bir etkiye neden olabilirsiniz. Bunu da çok net bir şekilde federal bütçedeki gider kalemindeki muazzam artışlarla gözlemledik. Evet, istihdam piyasası konusunda piyasalara pozitif bir algı oluşturdu Fed üyeleri ve Başkan Powell. Bu bağlamda resesyon konuşmalarının baz senaryodan birçok piyasa katılımcısı çıkarttığını gözlemledik. Ancak diğer tarafta baktığımızda özel sektörden çok yoğun miktarda layoff'lar görürken bunun kamu tarafında kompanse edilmesi federal bütçenin bozulmasının da ana sebeplerinden birisi olarak karşımıza çıktı. Ve GDP tarafında da kamu harcamalarındaki 2 yıl sonraki azalmayla birlikte 1.6'ya inmesi de aslında Amerika'da makroekonomik metriklerin pozitif seyretmesinin ana sebebinin federal harcamalar olduğunu bize göstermesi açısından da önemli. Bu da aslında makroekonomik tarafta oldukça riskli bir duruma neden oluyor diyebilirim. Çünkü bir yandan faizleri yüksek tutup bir yandan bu şekilde harcama yaparak federal bütçede istihdam piyasasını desteklemek ve resesyon olmayacağı algısını güçlendirmek için bir süre sonra aslında makroekonomik tarafta en büyük riskin federal bütçe üstünde olduğunu da net bir şekilde ortaya koyması açısından önemli. Dolayısıyla yarınki tarım dışı istihdam verisi önemi bir miktar daha arttığını söyleyebilirim. Bu tarafta tarım dışı istihdam verisinin de aslında baktığımızda veri setlerinde bir miktar gecikmeli gelmesinden dolayı muazzam bir negatif değişme ya da sapma göreceğimizi çok düşünmüyorum. Ancak bundan sonraki özellikle 2024'ün ikinci çeyreğindeki istihdam piyasası datalarının çok daha fazla önem kazanacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü FOMC bu tarafta federal bütçe harcamalarını düşürmediği takdirde istihdam sıkıntılarına çok daha büyük sorunlara neden olma ihtimali var. Bu da elbette federal bütçe arasındaki gelir ve gider dengesizliğinin sürdürülemeyecek noktaya çıkması. Bu bağlamda aslında önceki toplantılarda çok fazla net bir sinyal vermeden Başkan Powell'ın da bu taraflara değindiğini gözlemlemiştik. Federal bütçe tarafındaki gelir gider dengesizliğine bahsetmişti.
Evet.
Dolayısıyla bundan sonra istihdam piyasası dataları çok daha belirleyici olacaktır diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Info Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdürü Yusuf Doğan kıymetli yorumlarınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar, hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Biz de şimdi burada noktalıyoruz efendim programımızı. Her zaman olduğu gibi ana haber bültenine devrediyoruz. Yarın tekrar aynı saatte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.